Asla geri gelmeyecek günleri özlemek. Bu cümle insanın kalbine sessizce dokunan bir hatırlatma gibidir. Çünkü hepimizin içinde geri dönemeyeceğimizi bildiğimiz bir zamanın yankısı vardır. Bazen bir çocukluk anı, bazen bir arkadaş gülüşü, bazen de artık hayatımızda olmayan biriyle geçen sıradan bir gün. Bazen bir şarkı, bazen de sanki evindeymişsin gibi hissettiren o insanlar. Aslında işin ilginç yanı şu. O günleri yaşarken, o olayları yaşarken onları sonrasında özleyeceğimizi bilmeyiz. Hatta çoğu zaman acelemiz vardır. Büyümek için, ilerlemek için, bir şeylere yetişmek için hep koştururuz. Ve bir gün durduğumuzda, geriye dönüp baktığımızda fark ederiz. O aceleyle geçtiğimiz anların aslında ömrümüzün en sessiz mucizeleri olduğunu. Asla geri gelmeyecek günleri özlemek bence insana şunu öğretiyor. Zaman sadece ilerlemiyor, bizi de değiştiriyor. Ve biz bu değişimin tam ortasında geçmişle bugün arasında sessizce bir anlam arıyoruz. Bazen duyduğum bu özlem bana bir pişmanlıkmış gibi geliyor. Keşke daha çok sarılsaydım. Keşke o günü biraz daha uzatsaydım. Keşke o insanlara daha çok iyi ki deseydim diyorum kendime. Ama aslında bu özlem pişmanlık değil. Bu insan olmanın ta kendisi. Geçmişi özlemek hayatın içindeyken ne kadar canlı olduğumuzu hatırlamaktır. Çünkü özlediğimiz şeyler bize şunu söyler. Bir zamanlar gerçekten oradaydın. Gerçekten hissettin, gerçekten güldün, ağladın, yaşadın ve belki de bugün olduğun kişi o kaybolan günlerin bıraktığı izlerden oluşuyor. Bugün yaşadığın bu an bir gün geçmişin olacak ve belki de yıllar sonra tam da şu anda bulunduğun karanlığı veya ışığı özleyeceksin.
Bu yüzden kendimize geçmişin acısıyla değil, geleceğin hatıralarıyla yaşa diyebilmeliyiz bence. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.